Ortağı Ferhat Yükseltürk bizimle beraberdi. Şimdi biz Allbatross portföye gideceğiz. Piyasaya nasıl yansıdı yılın 3. enflasyon raporu? Onu almak üzere Gökhan Uskuay bizimle beraber, Allbatross Portföy Fon Yöneticisi. Gökhan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, borsa tarafı yeni gün olumlu başladı ve şu anda da 6800 puan üzerindeki hareketleri görüyoruz. Dolar TL'de çok bir tepki olmadı. 26.95 seviyelerinden işlem görüyor. Nasıl sen değerlendiriyorsun açıklananları ve tabii piyasa yansımaları nasıl acaba?
Açıklananlar çok olumlu. Yani Merkez Bankası'nın bir seviye atladığını hep birlikte hani piyasa görmüş durumda. Piyasa da bundan çok hoşnut. Ama şunu şöyle bir gerçeği unutmayalım. Yani piyasanın sevdiğini Ankara sevmez, Ankara'nın sevdiğini de piyasa sevmez. O yüzden hani biz ne kadar sevsek bile hani Merkez Bankası Başkanı ne kadar elle tutulur, gerçekçi, temel iktisadi prensiplere ve piyasa dinamiklerine uygun bir şeyde açıklasa bile hani bu sürenin uzunluğu benim kafamda soru işareti yarattı. Yoksa işte bütüncül adımları gayet iyi anlattı. Makroekonomik 100'den fazla adım atılmış dedi. Şimdi bir hızlı bir adım atıldığı takdirde bu 100'den fazla sıkılaştırma ya da daha önceki Merkez Bankası'nın liralaşma adı altında attığı politikalar farklı farklı tepkiler gösteriyor. Bunların teker teker yavaş yavaş düzelmesi lazım noktasında ben gayet ikna oldum. Fakat %60 beklenen bir enflasyonda Merkez Bankası 250 baz puan yapa yapa şu anda 17,5'ta %30'a kadar gideceğinin bir sinyalini verdi. Ama bu kadar yavaş bir parasal sıkılaştırma enflasyonu çıpalamak anlamında ben yetersiz kalacağını düşünüyorum. Bir de süre çok uzun. Siyasilerin tek hane baskısı, bir taraftan da faiz baskısı ile yani ilerleyen dönemlerde şu anda çok pozitifiz ama ilerleyen dönemde bunun Türkiye'de yapmaktaki zorlukları ve enflasyonu düşürmekte, yani kredi tarafını yaparsanız bile olmaz. Çünkü Türkiye'deki enflasyon pandemi sonrasında oldukça dalgalandı ve hani insanların gerçekten fiyat dalgası ve fiyat dalgası algısı ortadan kaybolmuş durumda. Ya piyasa pozitif algıladı ama ilerleyen dönemlerde göreceğiz ki bunun yapılmasında, yani teorik olarak kafamıza yatmasına rağmen, beğenmemize rağmen bunu pratiğe dökmekte ciddi sıkıntılar yaşanacak. Ama piyasa bunu olumlu kabul etti. Dün konuşmuştuk. Hani bankacılık sektöründe gerçekleşen işte Yapı Kredi Bankası'nın satışının da esasında piyasanın ilk fiyatlamasının aksine pozitif olduğunu da söylemiştik. Dün bugün onu toparlamasını gördük. Bilançolar kötü demiştik. Bizi yanıltmadı. İşte TAV'ın bilançosuna baktığınız zaman, Otokar'ın bilançosuna baktığınız zaman finansal giderler gene şirketler bazında can sıktığını görüyoruz. Ama diğer taraftan finansal gelirler tarafına baktığınız zaman Tofaş'taki bu finansal gelirler ve kur farkı gelirleri nedeniyle pozitif olduğunu görüyoruz. Yani o yüzden finansallar konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda makroekonomik Değişimin olumlu etkilerini Borsa İstanbul fiyatlandırıyor. Gaye Hanım'ın bu konuşması da bunu güçlendiren, yabancı yatırımcıyı çekebilecek ve bu söylemler etrafında piyasadaki risk alma iştahını yerli ve yabancı tarafında arttırabilecek gelişmeler olarak nitelendirelim. Ve genel olarak ben bunu şu anki atılan makroekonomik değişiklikler yanı sıra oldukça doğru insanlarla yapıldığını gösteren bir sunum olarak nitelendirebilirim.
Teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Gökhan Uskuay bizimle beraber de Allbatross Portföy'den. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz Fokus'ta. Aranın ardından devam edeceğiz.